Selamlar arkadaşlar. İnternette şöyle bir şey dolanıyor. Fenomen kebapçı, bilmem şöyle, bilmem dar gelirlinin dostu, değişik değişik reklamlar arkadaşlar. Şimdi biz e, ne yapalım? Yemekler dörtte bir fiyatına, böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Olabilir mi sizce dörtte bir fiyatına? Gelin onu kontrol edelim. Araştırma yaptım. Bakın. E, karkaslarda yüzde elli beş et var. yüzde yirmi iki yağ var. yüzde yirmi bir kemik var diyor. Tamam mı? Buradan ben bunu sisteme döktüm. Bakın. bir kilogram et kuzu karkas fiyatı ortalama şu an altı yüz lira arkadaşlar. Bakın burada bugün ben kasabı da aradım. Manisa'da bir kasabı aradım. Karkas fiyatı altı yüz lira. Ben dedim kuzu eti ne kadar? Kemiksiz. Yani karkas dediğimiz şey kemikle etin birleştiği yer. Bakın burada altı yüz lira karkas et ortalama aldık. Kilogramı bir kilogram. Bunun içinde yüzde elli beş ne var? Bakın burada hesaplıyoruz. Bunun içinde yüzde elli beş ne var? Et var. yüzde yirmi iki yağ var. Şimdi yüzde elli beş et var. yüzde yirmi iki yağ var. Yani şu bir kilogram etin içine hesaplıyoruz. Bir de etin kullanılabilir kısmı var arkadaşlar. Yani şu beş yüz elli gramı siz kullanamıyorsunuz. dört yüz kırk grama iniyor bu. Efendim ben niye kullanamıyorum? Yani etin istenmeyen yerleri var. Mesela sinirleri var, atık kısımları var, tümörleşmiş yerleri olabiliyor, yağ bezeleri olabiliyor. Yani böyle et olmayan, yağ da olmayan ama böyle e, yapışan bir tabaka oluyor. Anlatabiliyor muyum? Kullanılmayan kısımlar oluyor. Bir sürü bir şeyler oluyor. Onun için siz bu eti kullanamazsınız. Bunun yüzde yirmisini firevel olduğunu varsayıyoruz. Anladık mı? Yani bu oran her zaman böyledir arkadaşlar. Bakın ne oldu? beş yüz elli gram kullanılabilir kısmı dört yüz kırk grama düştü. E bunun içinde yağ da var. O zaman şöyle oluyor. E şöyle yapalım. Artı bunları toplayabiliriz. Artı yağı da toplayabiliriz. Bu yağ benim size söylediğim kullanılmayan beze tarafı değil. Böyle beze gibi yağlar oluyor. Böyle çok sert, yenmiyor, pişmiyor. Hiçbir şekilde böyle katran gibi bir şey. Onları atıyoruz. İşte onları atınca bu, bu taraf kalıyor. Anladık mı olayı?
Sonra bununla bunu topladığımızda yüzde altmış dördü kullanılabilirmiş. Yani yüzde altmış dördü ama bunun içinde yağ da var. Bakın artık yüzde yirmi yağ var. Yağsız et değil arkadaşlar. Dikkat edin. Biz bunları yüzde altmış dördü yağlı et olarak kullanacağız. Atık olanları attık. yüzde altmış dördü kullandık. Peki bir dürüm ne kadar? yüz gram olabilir, yüz yirmi gram olabilir yağlı et olarak. Yani şu altı yüz kırk gram içinden yüz yirmi gramlık dürüm yapalım. Bir de yüz gramlık yapalım. Burada beş nokta üç adet dürüm çıkar. Şu karkas eti şu Adana sayısına böldüğümüz zaman yüz on iki T L işletmeye maliyeti olur bunun. Bunun da doksan üç nokta yetmiş beş T L olur. Evet, bakın burada bakın ne diyor? dört tane Adana, beş yüz elli dört tavuk, dört lahmacun beş yüz elli diyor. dört tane Adana'yı ben bir tane yani dürümler doksan lira diyor. Bakıyorum, hesaplıyorum arkadaşım. Buradaki doksan üç lira maliyeti var. Yani dürümün doksan üç lira maliyeti var. Ve bu yüz gramlık olan, yüz yirmi gramlık olan dürüm normal bir dürüm bu. Yağ var çünkü. Ee, yani şurada yağ var. Bu eridiği zaman zaten yağ eridiği zaman yüz gram kalacak arkadaşlar. Dolayısıyla normal olması gereken yüz on iki lira bu adama maliyeti olması gerekiyor. Adam doksan liraya sattığını iddia ediyor. Peki burada doksan liraya satıyorsa bunun e, mangal kömürü var. Mangal kömürü, mangal kömürü, işte elektrik, elektrik, su var. Sonra yani orada işçi ücretleri var. Bu Adana'nın içine giren meze var. Yani onun içinde meze konuluyor. Ondan sonra Adana'nın e, lavaşı var. Lavaşı on T L minimum. Evet arkadaşlar, böyle sıralayabilirsiniz. Orada işçisi var, şeyi var. Bir de bundan vergi ödüyor bu adam. Evet. Bakın bunları da ek maliyet koyduğunuz zaman asıl bir Adana'nın maliyeti burada oluşacak. Bu sadece et kısmının bize söylediği maliyet doksan üç lira yüz on iki lira arasında diyor. Buradaki adam da diyor doksan liraya ben Adana veriyorum diyor. Ortalama bir dürümün maliyetinin yüz lira civarında olduğunu göreceksiniz. Ve bunun diğer işçilik kalemleri, diğer işte lavaşıdır, yanındaki salataları, bunları da koyarsanız bu iki yüze doğru gider arkadaşlar. Elektrik, su, kömür, işçi ücretleri, bunların hepsini, yani bu mangal kömürü koyarsanız bu gideceği yer, ben size şunu söyleyeyim. yüz ellinin üstüne çıkar, iki yüze doğru gider. Ucuz satanlar yüz altmış yüz yetmiş satar. Biraz daha üste satanlar E, iki yüze yaklaşır. Bir de o dükkanın kirası var arkadaşlar. Yani kira oturduğun yere göre değişir. Lüks bir semt mi değil mi? İşte bu kira iki yüz lirada yapar bir dürümü, üç yüz lirada yapar. İstanbul'da belli yerlerde üç yüz liraya doğru gider. Bu da kiradan kaynaklanan bir şey. Bu ne kadar kuzu ciğer? E, atıyorum e, işte şurada maliyetini söylemiştik bize. Bayramda karkas dört yüz seksen üç demiştik. Hani beş yüz lira diyelim maliyeti karkas olarak bizim kestiğimiz kuzuların. Bunların ciğerleri var. Karaciğerleri. Bir, bir kilogramdan biraz fazla arkadaşlar. bir nokta iki kilogram kadar. Bunun da biz bir, bir tanesinin bir nokta iki kilogram diyelim, bir nokta iki kilogramı üçe bölüyorsun kardeşim. dört yüz gram ediyor. İşte bu dört yüz gram ciğeri biz bir kere de yiyoruz. Benim çocuk yemiyor. Eşimle ben bir kere de dört yüz gram ciğer yiyoruz. Bu ne demek? iki yüz gram o yiyor, iki yüz gram ben. Demek ki biz beş yüz lira olduğunu varsayarsak bunun ne oluyor? dört yüz gramlık ciğerin maliyeti iki yüz T L oluyor. Bakın burada bir maliyet hesabı yapalım. Şu ciğer iki yüz T L. Burası yüz T L, burası yüz T L. iki yüz gram. Ancak siz bunu dışarıda yemeye kalktığınız zaman bunu siz bir buçuk porsiyon olarak yersiniz. Biz buraya iki tane dağıttık. Birer buçuk porsiyon ediyor bunlar. Ee, ve bunun bir tanesi maliyeti yüz T L arkadaşım. Şu an ben ucuz aldığım halde bir tanesinin maliyeti yüz T L. Ama bir buçuk porsiyon olarak düşün. Ee, bunun e, bu da on T L. Şunları sayma. Hadi kolayı sayma. Kolanın iki buçuk litresini kırk liraya aldım ben. Onları sayma. Yani bunun beş lira maliyeti. E, bu da kendimiz yaptık. Bunun da maliyeti yok. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunun maliyetini düşüremezsin kardeşim. Yani bunu ben bir buçuk porsiyon olarak mesela örnek veriyorum. Ya düşürebilirim falan diyorsan mesela örnek veriyorum. Kuzu ciğeri yapan bir firmayı e, fiyatlarını göstereceğim ben size şimdi. Daha yeni izledim. E, Diyarbakır'da bir ciğerci arkadaşlar. Şu anki ismi de bilmem ne mememişmiş. Şimdi ismi çok önemli değil. Bakın ciğerin bir porsiyonu üç yüz yirmi T L diye satıyor. Bir porsiyonu. Biz size bir buçuk porsiyon dedik. üç yüz yirmi T L diyor. Demek ki ucuz bir şey yok. yüz daha iki yüz lira. Bunların diğer hepsini koysan şu on lira ediyor. iki yüz elli lira etmiyor arkadaşım. Hepsini mesela şunları da toplasan iki yüz otuz lira maliyeti oluyor bunun bana. Kendi evimde yersem, tamam mı? iki yüz otuz lira maliyeti kendi evimde yersem. Ama ben tercih edip şu lokantaya gidip burada yersem Hadi iki porsiyon yediğimi düşünün. üç yüz yirmi altı yüze çarp, yedi yüz liradan aşağı olmaz. Yani kendi evimde iki yüz iki yüz otuz lira olan şey e, gidip dışarıda mekanda yediğin zaman yedi yüz elli liraya gelir arkadaşım. Kaliteli bir yerde yersen gelir. Gidip de ben böyle bir yerde işte şöyle dar gelirlerin dostu olan yerlerde gideceğim dersen burada değişik değişik şeyler çıkar karşına. Söylemedi demeyin. Domuz etine kadar olan her şey çıkabilir arkadaşlar. Herkese iyi günler. Evet. Kuzu ciğeri, patates kızartması, pide, kolalar ve şalgamlar. Evet, bu da benim ciğerim. Bize afiyet olsun. Bu da pidemiz. Herkese iyi günler.